Bir stüdyo bu ama aynı zamanda böyle bir mabet gibi bir yer yani. Hani çok zor alıyorlar aralarına. Eğer biri enstrümanında çok yetenekliyse, çok becerikliyse onu bir böyle bakıyorlar, böyle bir araştırıyorlar, ediyorlar. Sonra belki davet ediyorlar falan. O kronolojide gidiyor olay. Ben abi onların fotoğrafıyla yatıyorum. Yani bir tane Barış Manço, rahmetli Barış Manço'nun albümünde İstanbul Gelişim Orkestrası'nın ve stüdyonun bir fotoğrafı var. Bütün bu bahsettiğim isimler yan yanalar ve o fotoğrafı ben duvarıma koyuyorum ve diyorum ki bir gün ben oraya gireceğim.
Of.
Yani bir gün ben onların arasında olacağım diyorum. Ve o fotoğrafla uyuyorum ben. Hani her gün bakıyorum o fotoğrafa. Orada Onno Tunç'u görüyorum, Garo Mafyan'ı görüyorum, rahmetli Selçuk abi görüyorum, Uğur abi görüyorum. Yani diyorum ki ben bir gün onların arasında olacağım. Ve ondan sonra kitapta detayı var ama bir vesileyle ben o stüdyoya giriyorum, gidiyorum. Rüyada gibiyim, hayal görüyorum sanki. Bu bahsettiğim karakterler karşımda.
Ne yapacaksın ilk girdiğinde stüdyoda ne yapacaktın?
Abi hiçbir fikrim yok. Yani niyetim var.
Ha.
Hani onların arasında bir müzisyen olarak varlık gösterme niyetim var ama hani konuyla alakalı çok net bir fikrim yok.
Ha. Hı.
Bu da bunu nasıl becereceğimle alakalı bir fikrim yok.
Hı. Hı.
Şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi girdim ya oraya, tanıştım ya. Abi ben ikinci günden itibaren elime pasta, çörek, börek adresi de öğrendim ya. Her sabah oradayım.
<laughs>
Kapıyı açıyorlar, ben giriyorum. Çaktırmadan çayları tazeliyorum. Poğaçalarını koyuyorum. Pastalarını koyuyorum, böreklerini koyuyorum. Bir şeyler yapıyorum filan. Bunlar 3 gün, 5 gün, 10 gün derken dediler ki böyle hafif galiba bir enteresan bir çocuk bu. Hani bir şey var bunda ama zararsız da.
Şeytan tüyü var. Ee? Hı.
Belli zararsız bu.
Hı.
Biz hani buna okey diyelim. Bu böyle gelsin gitsin. İşte mesela gidiyorum. İşte Garo abi hani arabanın yıkanmaya ihtiyacı var mı diyorum filan.
<laughs>
İşte başkasına başka bir şey diyorum. Orada sürekli böyle bir yandan bellboy, bir yandan onlara hayranlık duyan, onlar farkındalar benim duyduğum hayranlığın ne olduğunu.
Ama teknik bir şeyler yapıyorsun gibi hatırlıyorum.
İşte ondan sonra orada bizim senin de tanıdığın Bülent Tezcan var, Bubu var.
Ha. Hı?
Bubu da oranın asistanı yani.
Hı?
Ben Bubu'ya bakıyorum, Bubu'nun da böyle bir niyeti var. Yani müzikal anlamda bir şeyler yapma niyeti var. Bubu'yu kafaya alıyorum. Herkes gittikten sonra, biz toparlarız bay bay falan diyoruz. Herkes gidiyor, terk ediyor stüdyoyu. Biz sabah 8'e kadar abi oradayız, aletleri öğrenmeye çalışıyoruz. Aşka bak, aşka bak yani.
Güzel, güzel.
Hani işte aranjman hayatımızda yapmamışız. Daha o zamanlar bilgisayarda aranjman yapmak yeni başlamış.
Ha.
Nasıl yaparız, nasıl beceririz? Bilmiyoruz, Çince gibi geliyor bize. Onu keşfetmeye çalışıyoruz. Ve böyle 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 onlar sabah 9.30'da geri geliyorlar. Bülent kapıyı açıyor. Zavallının Bülent oldu olay.
Hayır, halbuki daha analog dönemdesiniz.
Tabii analogtan dijitale geçiş.
Ya dijitale geçiyoruz, pardon, evet.
Geçiyoruz ha.
Datlar filan var bile, evet, evet.
Filan falan falan ha.
Ha?
Şimdi o arada hani ben eve gidiyorum, uyuyorum da sabah 8'de.
<laughs>
Bülent kapıyı açıyor. Hani sanki yeni gelmiş gibi.
Ana.
Günaydın filan diye.
Ana.
Oysa ki biz saat sabah 8'e kadar çalışmışız.
Of.
Bu arada benim bütün o Boston'daki arkadaşlarım, okul arkadaşlarım, işte kulüpler, mekanlar takılıyorlar.
Ama ben hani aşka bak ve kendini vermeye bak.
Evet.
Gece gündüz oradayım abi.
Evet.
Non stop oradayım. Sürekli oradayım ve en sonunda bir akşam hani simülasyon mu dersin, kaderin cilvesi mi dersin?
Bence ilham verici olan bu. Evet. Ha.
Rahmetli Anuş Bakış var, sevgili Ajda Pekkan'ın, Ajda Hanım'ın asistanı.
Evet. Evet.
Filistin'i unutuyor stüdyoda. Herkes gidiyor.
Nesini unutuyor?
Yani ne derler ona?
Fihrist. Aa, özür dilerim.
Filistin'i unutuyor. Evet, Filistin'i unutuyor.
Aa, Fihrist'i unutuyor.
Ve <clears throat> bir stüdyoda herkes gittikten sonra hemen yarım kaldığımız şarkıya çalışmaya başlıyoruz.
Ha.
Tamam mı? O arada kapı çalıyor, panik oluyoruz, kalbimiz atıyor.
Ana.
Kim geldi acaba filan derken bir bak kapıyı açıyoruz, Anuş.
Ana.
Giriyor içeri. Aa çocuklar siz hala burada mısınız? Evet diyorum. O arada şarkı da çalıyor stüdyoda. Ha?
Aa.
O diyor çalan ne diyor? Diyoruz ki ya Anuş Allah aşkına hani Selçuk abiye söyleme, Uğur abiye söyleme. Biz hani bir şarkı üzerine uğraşıyoruz, bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Şunu bir dinletir misiniz bana diyor.
Ana.
Dinletiyoruz biz Anuş'a. Geçiyor arka tarafa. Sevgili Ajda Pekkan arıyor. Orada Ajda Pekkan Şerazat yönetiminde bir yeni albüme girecek. Şerazat'ın direktörlüğünde.
Dur da ama cep telefonu var mı?
Yok, şeyden arıyor.
Ana, ha.
Evini arıyor yani.
Ha.
Diyor ki Ajda Hanım, ben diyor şu an İstanbul Gelişim Stüdyosu'ndayım. Burada iki tane genç var. İşte Mustafa ile Bülent. Diyor çok enteresan bir şarkı yazmışlar diyor. Duymanızı diyor tavsiye ederim. Ajda Pekkan da diyor ki o zaman diyor yarın akşam onları al bana Çengelköy'e eve gel diyor. Biz abi abuk sabuk bir şarkı yapmışız.
Ajda da 18 yaşında o sırada değil mi?
Ajda yaşsız abi. O hala yaşsız o dönemde.
<laughs>
Ama bak bir şey söyleyeceğim sana. Çok büyük saygı duydum ve çok ilham aldığım bir şey söyleyeceğim. Oraya bağlayacağım. Abi biz gidiyoruz Çengelköy'e. Şarkıyı bir koyuyoruz. Şarkı R&B. Bağlamalı bir R&B şarkı.
Of.
Ona göre bunu bile yine dene yine dene sakın vazgeçme bu falan. Hafif böyle rapimsi falan. Yani abuk bir şey yani. O dönemin pop müziğine çok aykırı bir şey. Ajda Pekkan oturuyor böyle bakıyor bakıyor ikimize. Bu şarkıyı diyor yeni albümde okumam hani nasıl bakarsınız diyor. Biz abi koltuktan düşeceğiz yani.
Ana.
Hani ne <laughs> filan hani inanamıyoruz.
Ana.
Neyse detayları kitaptan yazıyorum zaten de. Sonrasında tabii biz ve diyor
Dur oğlum, sen anlatınca daha güzel oluyor ya.
sizi yeni albümün ekibinde istiyorum diyor.
Vay.
Şimdi eyvallah istiyorsun da ne Garo abinin ne Selçuk kimsenin bizim stüdyoda böyle şeyler döndürdüğümüzden haberi yok.
Evet. Evet.
Neyse Garo abi yemeğe çıkarıyor Ajda, anlatıyor. Diyor bak diyor Garo'cum bu çocuklar hani böyle genç genç bir enerji, onların albümde olması çok iyi olur falan diye yemeğe çıkarıyor Garo abi falan.
Aa. Güzel.
O arada hiç unutmam biz evde sonra tabii çalışmalar için Bülent'le sürekli Eve gidiyoruz falan. Evde benim dikkatimi çeken bir şey var abi. Bir spor hocası geliyor.
Hı.
Sene 1992 filan.
Öyle bir şey olması lazım.
He. Yani bir hoca geliyor, spor hocası. O onunla sporunu yapıyor. O hoca ayrılıyor. 2 saat sonra başka bir hoca geliyor.
Evet.
Yine spor hocası. Bir ara dayanamadım, sormuştum. Dedim ki ya dedim niye iki tane spor hocası geliyor? Olmaz dedi. Hiç unutmam. Onların arasında rekabet yaratıyorum dedi.
Çok iyiymiş.
Sene 92 hocam. Daha gym kültürü yok Türkiye'de doğru düzgün yani.
Yok.
Ve ben buna gözlerimle şahit oldum. Ve Ajda Pekkan'daki o disiplin, o prensip, o vizyon falan.
Hı.
Mesela bu benim için çok önemli bir ilham kaynağıydı yani.
Kesinlikle.
Hani oradan bir feyiz aldım, oradan bir ho filan oldum. Yani ne başarılara imza atmış o zaman da bile ve o disiplini asla hatırlıyorum, bir gün eve pasta götürmüştüm.
Evet.
<laughs> Mustafa baktı böyle pastaya. Hafif böyle çatalla tadına baktı falan. Yemedi abi. Yemedi yani.
Hı.
Lan öyle bir ya işte bütün bu detaylar var ya.
Hı.
Ama şöyle bir şey var Okan. Şimdi biz Bülent'le aslında Mustafa Sandal Bülent Tezcan ikilisi olarak başladık.
Hı.
Bülent'in utangaçlığından, yani bizim ilk bütün yaptığımız çalışmalara bak, orada hep bir ikili isim vardır yani.
Evet.
Mustafa Sandal, Bülent Tezcan. Sonra Bülent utangaçlığından ve çekingenliğinden iyice geri kaçtı. Ben o arada ön plana çıkmış oldum. Hala benim sahnemde Bülent vardır, sahneyedir.
Hı. Hı.
Hala o günden bugüne kadar beraberizdir.
Hı. Ve hala utanıyor mu?
Hala öyle abi. Hala. Hala mesela. Bülent de <laughs> falan yapar, korkar, tamam mı?
<laughs>
Ve şöyle hiç unutmuyorum. Kitapta da yazdım bunu. Benim hayatımda çok özel bir andır bu. İlk önce gideceğin yeri hayal edeceksin abi. Onu beyninin içinde, kalbinde, aklında göreceksin gitmek istediğin yeri. Öyle ki biz Michael Jackson konserine gittik.
Hı.
Hatırlarsın, Michael Jackson Türkiye'ye geldi yani. Aman tanrım ya Rabbim, hani uzaydan biri inmiş gibi filan. Hani İlkinde gelmedi, sonra geldi.
İlkinde gelmedi.